Bismillahirrahmanirrahim. Bediüzzaman'ın mezarı meselesi. yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmışta Urfa'da vefat etti Bediüzzaman. Evet, seksen üç yıllık bir ömür sürdü. Bereketli bir ömür, çileli bir ömür. kırk sene sürgünler, hapisler, işkenceler altında sadece suçu İslam'ı anlatmak. İslam'ı anlattığı için, İslam'ı sevdirdiği için dönemin iktidarı ondan rahatsız oldu. Onu sevmedi. İktidarlar bazen hocaları sevmez. Böyle ihlaslı, samimi hocalardan nefret eder. Onlara musallat olur. Bediüzzaman Hazretlerine de musallat olmuşlar. O da seksen üç yıllık bir ömürden sonra yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmışta Urfa'da vefat etmiş. Vasiyeti üzerine Halilur Rahman Camii'nin avlusuna defnedildi. Zaten Isparta'dan ölmek için Urfa'ya gidiyorum diye yola çıkmış. Yanındaki talebeler hep bunu söylüyorlar. Ölmek için Urfa'ya gidiyorum ve hakikaten Urfa'da öldü. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmıştaki askeri darbeden sonra kabrinde de rahat bırakılmadı. Bu iktidarların kini nefreti bir değişik oluyor. Yaşarken yaptıkları zulüm işkence yetmiyormuş gibi kabrinde de rahat bırakmamışlar adamcağızı. Onun kabrini açıp cesedini oradan almaya karar vermişler. Askeri junta tarafından on iki Temmuz bin dokuz yüz altmış gecesi kabrinden çıkarılarak Isparta Afyon civarında kimsenin bilmediği bir mezara defnedilmiş. Bir süre sonra mezarı tevafuken bulundu. Birkaç talebesi tarafından gizlice çıkarılan tabutu Isparta'nın başka bir yerine defnedildi. Kadere bakın ki zalimler benim kabrimi gayet gizli bir yerde bir iki talebemden başka hiç kimse bilmemek lazım geliyor. Bunu vasiyet ediyorum. Çünkü dünyada sohbetten beni men eden bir hakikat. Elbette vefatımdan sonra da hakikat bu surette beni mecbur ediyor diyen Bediüzzaman'ın vasiyetine hizmet etmişlerdir. Üstad Hazretlerinin böyle bir vasiyeti vardı. İhlas ve samimiyet gereği insanlarla mümkün olduğu kadar görüşmüyordu. Kabrinin de bir türbeye dönmesini istemiyordu. Öyle demiş. Bir keramet göstermiş. Kerameti inkar edenlere de kapak olsun. Benim kabrimi diyor gayet gizli bir yerde bir iki talebemden başka hiç kimse bilmemek lazım. Bunu vasiyet ediyor. Askeri junta on iki Temmuz bin dokuz yüz altmış gecesi kabrini açıp cesedini taşımış, çalmış mezarından, bilinmeyen bir yere götürmüş. Tevafukan talebelerinden bazıları bulmuş ve o vasiyet gereği de kimseye söylememişler. Böylece Bediüzzaman'ın vasiyeti yerine gelmiş. Böyle ihlaslı, samimi insanların hayatı ibretlik olduğu gibi ölümü de ibrettir. Ölümünden sonraki de ibrettir. Hep derstir yani. Cenab-ı Hak ders almayı hepimize nasip etsin. Amin.